Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk T R T Haber canlı yayınında eğitim gündemindeki son gelişmeleri değerlendirecek. Bildiğiniz gibi yirmi dokuz Nisan Perşembe gününden itibaren tam kapanmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ve okullar tamamıyla kapandı. Sınavlarımız da on yedi Mayıs sonrasında bildiğiniz gibi ertelendi. Milli Eğitim Bakanımız gündemi değerlendireceği için okulların durumu ve sınavlarımızla alakalı açıklamalar ya da paylaşımlarda bulunacaktır arkadaşlar. Ve biz de bunu yakından takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca Twitter'daki bu paylaşımın altına sizler de sorularınızı yazarak sunucunun Milli Eğitim Bakanımıza bu soruları sormasını sağlayabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına bu paylaşımın linkini bırakıyorum. Sizler de linke tıklayarak istediğiniz soruyu Milli Eğitim Bakanımıza sorabilirsiniz. Tabii ki şu an bizlerin merak ettiği konu sınavlarımızın iptal olup olmayacağı ile alakalı kısım arkadaşlar. Bakalım bununla alakalı ya da bununla alakalı bir ipucu verilecek mi Milli Eğitim Bakanımız tarafından? Biz açıkçası bunları merak ediyoruz arkadaşlar. Dalgalı Gündem sürecinin en başından beri sizlerin yanında ve her son dakika haberinde her yeni paylaşımı sizlere aktarmaya devam ediyor ve bundan sonra devam edecek. Sizler de eğer Dalgalı Gündem takipçisi, abonesi değilseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarak eğitimle, okullarımızla ve sınavlarımızla alakalı her gelişmeyi, her paylaşımı hızlı bir, hızlı ve doğru bir şekilde öğrenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.